Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber ne yapıyoruz? Bugün e, bugün günün içeriği farklı bir oyun, farklı bir konu, farklı bir e, içerik. Bugün konumuzda Modern Warship var. Arkadaşlar, resimde de gördüğünüz gibi gemi oyunu konusunu hemen kısaca anlatayım. Ondan sonra videomuza geçelim. Arkadaşlar, bu oyunun ko- konusu şu. Ee, bizim kendi gemimizi almamız, gelişmemiz, ondan sonra daha güzel gemiler alıp bu oyunu daha iyi oynamak. Şimdi arkadaşlar benim beni bugün izleyeceksiniz. Dur şurada girip da. Arkadaşlar, benim en iyi gemim ekranda gördüğünüz gibi Modern Warship'in en güzel gemilerinden biri. Ben bu oyunu uzun süredir oynuyorum bu arada. Arkadaşlar, şöyle bir kaplamamız var. Şanlı Türk bayrağımız dalgalanıyor. Bak, göğsümüzde de dalgalanıyor ayrıca. Arkada helikopterimiz var. Bir sürü füzemiz, bir sürü şeyimiz var. O zaman video, o zaman savaşımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk başta gemilerimin ilkini gö gördünüz zaten. İkinci gemim bu arkadaşlar. Bu da güzel bir gemi. Çok güzel olmasa da bu da benim eskiden kullandığım bir gemi. Hasarını falan da görebiliyorsunuz. Dur şunu şu ortaya çekeyim de görebilin. Arkadaşlar, benim diğer gemim hemen gösteriyorum. Bu gemi arkadaşlar. Bu gemide İHA çıkarabiliyorsunuz. Savaş uçağı çıkarabiliyorsunuz. Avcı uçağı çıkarabiliyorsunuz. Taramalı tüfeklerle tarayabiliyorsunuz. Tabii onu biz kontrol etmiyoruz ama. Helikopter kaldırabiliyorsunuz. Yoktu. İHA bunda değildi. Pardon. İHA, e, benim kullandığım gemi bu. Ben bunu kullandım arkadaşlar. Bunu da kullanmaya devam edeceğim diyorum. Diğer gemiler gereksiz gemiler. Bu mesela çok küçük ve kötü bir gemi yani. Hemen başlayalım. O zaman arkadaşlar, iki konsept var. İki konseptle de iki tür gemiyle maç yapacağım. Toplam dört maç oynayacağız. on kaç dakikalık olur bilmiyorum valla. Şu an diyebileceğim bir şey yok. Arkadaşlar, takımlar beş kişi, en fazla kill alan, hasar vuran takımın birincisi oluyor. Ölmemeye de çalışmamız lazım. Çünkü hardcore yani ölürsen doğamıyorsun geri. Menüye dönersin yani. Biraz Minecraft'ta da kaçmış.
Bakalım diğer arkadaşlar nerede? Dur, diğer, diğerleriyle beraber gidelim çünkü arkadaşlar ismim ne diye sorarsanız en başta görmüşsünüzdür ama ne? İsmi görüyor musunuz? Yumurta celladı. Ne demek? Yumurta yemiyorum yani. Lan bak, bak kardeşim. Sen bana vurursan ben de sana vururum. Allah Allah. Niye birbirimize vuruyoruz ya? Ha yok, şu da vurmuş olabilir. Hadi la, çarpma bana hadi. Bak bak vallahi yeter ha. Sen vuruyorsun eminim ya. Oğlum seni geçmezsem ben. Şimdi hırslandım da. Neyse. Oğlum ben şu soldaki gemiyi tutar getiririm buraya. Şu Adi diyor ya, ben onu tutarım öldürürüm. Yakında arkadaş yoksa. Yusuf Ber Yusuf Berk Antu bir. Berkantu. Hı. Neyse boş verin ya. Onlar önemli değil. Onlar önemli değil. Hop hop. Dozlayamadım. Hop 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 hop. Arkadaşlar hem helikopteri kullanabiliyorsunuz hem de arkadaşlar oha! Hayatımda ilk defa böyle bir gemi buldum ya. Gördüm ya. Ben arkadaşlar ben yokum daha. Geçmiş olsun. Helikopter de gitti. Oğlum bu çok güçlü bir gemi normalde. Yani böyle pat deyince öldürebileceğim bir gemi değil. Aha dur da sen de. Yani kolay bir gemi değil öldürmesi. Bu çok güçlü. Şu füzeye baksanıza bak. Adamın ne kadar can kalacak. Bak izle. Bak bak çok güçlü yani. Hop hop hop. Kaçırırım abi. Başka yerden de mi geliyorlar? Neredeler? Ben göremiyorum. Hı. O Adi'ye ben de alacağım. Hacı. Diğerleri benim boyumu aşıyor. Diğerleri paralı gemi de olabilir. Ben para yatırmadım oyuna ama ee, diğerleri yatırmış da olabilir ayrıca. Lan nereden bu? Lan! Lan! Wow! Wow, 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 wow. Arkadaşlar ben diğer <laughs> gemiyle mi oynasam acaba? Normalde ben bu gemideydim ama yok arkadaşlar bunlar çok güçlüler. Boyumu aşıyor biraz.
Hemen gemi değiştiriyoruz. <laughs> Taktik değiştiriyoruz. Öf, gel gel. Gel ha gel. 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 Şimdi benim şovumu görün arkadaşlar. Gel lan. Tokatlayacağım, tokatlayacağım. Bu sefer de arkadaşlar gemiyle gitmiyorsunuz. Gemi çok yavaş. Gemiyi arkada bir yere çekiyorsunuz. Uçakları kaldırıp bombalık bombalıyorsunuz. Sonra da e, işte İHA'yı kullanabiliyorsunuz. İHA bir. Helikopter gibi böyle kargo uçağına benzer bir tane uçak, e, helikopter var. İki. E, şey iki tane uçak var. Bunlardan biri avcı uçağı. Yani sadece tepedeki uçakları vuran uçak. Diğeri de saldırı uçağı, gemilere saldıran uçak. Ben en çok onu seviyorum. E ama yüklerinde iki saattir konuşma yapıyorum. Neyse. Ben belli bir tutayım da. Ha tamam. Artık aa ben burayı sabitlesem ya zaten bak. Aa iyi güzelmiş. Tak. Ne yazıyor? Smart Rocket Malafon. Malafon ne ya? Neyse boş verin arkadaşlar. üç kişiye giriyoruz galiba. Doğru mu? Evet. Bakayım yanımızda çekebileceğimiz kaya ne var? Ha zaten buraları kayalım. Tamam. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. E, evet arkadaşlar hepsi, şu ağaç hepsini çıkarayım. Şuna geçeyim. Neredeyiz biz? Bizim e, e, gemi nerede? Heh, orada. Bakın arkadaşlar hıza bakın. Çok hızlı bunlar. Avcı uçağı daha hızlı ama. Of, iyi öldürdüm. Tamam, iyi vurdum. Ben bu İHA'yla hepsini gebertirim hacı. Yürü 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 yürü. Hop bakın. Yavaşlayabiliyorsunuz böyle. Bak mesela hıza bakın. Sol tarafta yazıyor. Gördüğünüzü mü bilmiyorum. Hadi kalk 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 kalk.
Acaba şurada açıktan gideyim de. Bir şey olursa hemen kaçacağım zaten. Şu füzeleri vurup kaçacağım. Hop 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 hop. Hop hop, geri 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 geri. Ya nasıl hemen indiriyoruz? Hayır ya. İHA'yı bir kere çıkarabiliyoruz ama. Oğlum ben seni burada yıkmadıysam benim de ismim Hasan olmaz. Gel lan buraya. Gel gel gel. Celladın olmaya geliyorum. Tamam mı? Yani en nazik cevabı oydu. O yüzden ben de onu söyledim. Celladın olmaya geliyorum lan. Hoppa. Öleceğiz zaten burada. Onun için bir dönüp şuraya da bir birkaç tane füze, bir tane çaktık ama güzel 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 güzel. Ben bununla da tararım lan seni. Gel lan buraya. Gel, hayırdır oğlum. Arkadaşlar bunu ve İHA'yı bir kere kaldırabiliyoruz. O yüzden ölür, öl, ölürlerse kötü. İyi vurdum ama. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sen ona çok, o füzyona değerse çok güzel olur ama. Aha değdi o. Tamam, bakın yirmi bin hasar. Benim canım, e, uçakların can, canı az ama e, şeyi çok güçlü. Vurunca yani vuruyor yani, öyle söyleyeyim. Ulan yüklenmedi bende. Hop. Ah. Aa, yüklenmedi ama bende haksızlık var ya. Öleceğim mi şimdi ben? Hadi yükle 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 yükle. Bize kaç kişi var bu arada bakayım. Bize hala duruyoruz hepimiz. Güzel. Arkadaşlar bu uçakların da şu kötü özelliği var. Hop. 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 Oraya gidemiyoruz. Geri bas, geri geri. Tek kurtuluş yolumuz oydu arkadaşlar maalesef. Şu an o da yok. Adamlar işimizden geçecek. Baba gelin artık. Yardıma da gelecek bir insan evladı da yok ki. Acaba şu kayanın arkasına, şu kayalara gir. Kayalara gir, kayalara. Oo, bu dönecek de oraya gidecek de. Ha, oha, dur.
Ya çok saçma sapan oluyor ya. Gir gir kardeşim, gir gir. Öf, iki de uçakların ne oluyor ya? Füze at. Füze füze hadi. Atsın. Lan arka, önünden de saldırıyorlar. Kim saldırıyor lan önünden? Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın videomuza. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Öldürdük. Güzel bir kill. Ama şimdi bu da bizi öldürecek. Sıkıntı bu işte. Hop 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 hop. Tara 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 tara. Barbaros Hayrettin Paşam benim. Hadi hadi tarayın tarayın tarayın. Allah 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 Allah. Git. Dön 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 dön. Dön bir daha vur. Tamam, ben bunu burada alırım baba. Bana yardıma da geldiler nasıl olsa. Hop tamam, güzel. Bakın arkadaşlar, yapacağım harekete bakın. Bakın. Hangi tuşla yapıyorduk lan onu? Ha, aa, görmedim, bekleyin. Bir daha geliyorum. Bir daha geliyorum. Bir daha geliyorum. Hoppa. Bakın. Bak. Bak, hepsi tamir oldu. Oğlum, oğlum yaktım. Oradan ben kurtulduysam siz beni daha öldüremeyin. Tamam. Şu aradan geçebilir miyim? Yok, geçemedik. Neyse. Ben tepedeki uçakları öldürdüm. Bakın arkadaşlar, bunu zaten hiç kullanmamıştım. Bakın. Bakın hıza bakın. yedi yüz on üç, yedi yüz yirmi, yedi yüz otuz üç, yedi yüz kırk. Evet arkadaşlar. Videomuza inşallah like atmışsınızdır vallahi. Bu da delireceğim. Arkadaşlar bir oyun videosu daha gelecek. Bugün gelmese bile. Oğlum öl lan öl. Bu gelsin. Bu da güzel.
Bak bak bak. Bakın arkadaşlar bak. Bak motorlara bakın, yanmadı. Şimdi yandı. Geldim arkadaşlar. Vur, gel lan buraya. Hayırdır oğlum sen ha? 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 Allah. Ya ya bak ben bir kayanın arkasına götüreceğim. Ben geliyorum arkadaşlar, yardıma geliyorum. Geliyorum. <laughs> Yardıma geliyorum. Şanlı Türk sancağı. Arkadaşlar yazdığım şiirleri de koyacağım. İnşallah e, YouTube'a. Ben aynı zamanda şairim. Yani çok yüksek bir şair olmasam da kendi çapımda birçok şiir yazdım. Bu şiirleri de çok seviyorum. Çok da güzel olduğunu düşündüğüm şiirler. Yok bu da bu da hadi dön dön dön. Ya yok ya, hasar vuramadık. Çok fazla. Ya dönsene. Unutmuşuz arkadaşlar. Bu oyunu oynamaya çok oldu. Bundan sonra videoyu bitireceğim ya bu savaştan sonra. Diğer diğer modu denemeyeceğim. Başka bir videoda onda inşallah. Hı. Tamam, ben burada halıları döndüm. Hoppa. Tamam. Mis gibi gel bakalım. Ulan ben seni şu kenardan gideceğim. Çok uzun sürecek. Sürsün lan. Tamam. Hadi lan gel lan. Hadi lan. Son saldırım yüksek ihtimal. Hop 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 hop. Kim aldı? Ben aldım. Hayır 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 hayır. Yapacağım bir şey yoktu arkadaşlar. O tarafa doğru. Bari burada yardım edeyim lan. Belki ederim. Ne, nerede? Kardeşim senin burada ne işin var? Ben ne tarafa gideceğim ha? O tarafta. Senin burada ne işin var ya? Bakın arkadaşlar şu arkadaki, bakın bakın ne kadar hızlı. Ha, zafer! Zafer, zafer, zafer. Evet arkadaşlar, altı yüz kırk sekiz hasar az bir hasar, öyle söyleyeyim. Evet, güzel. on dokuzuncu seviyeye geçiyorum, az kaldı. Arkadaşlar burada videomuz bitti. Görüşürüz. Ee, videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bye bye. Bye bye.